Aşkım, gördüğünüz üzere mutfağımdayız. Ve sizce de biraz boş değil mi? Evet, çünkü birlikte tasarlayacağız. Biliyorsun ki yeni taşındığımız evi baştan tasarlıyoruz. Ve bu sefer bölüm 2 mutfaktayız. Bu mutfakta beni tek üzen şey bu çamaşır makinesi. Niye mutfağa koyarsınız bunu? Hem bunu kapatmak hem de yemek yemek için bir yer ihtiyacı olduğundan bir bar masası tasarladım. Önemli olan benim tasarımım diyerekten buna en yakın olanı sipariş ettim ve gerçekten çok uydu. Aynı zamanda avizesi de geldi. E peki sandalyeler? Burada sizden yardım aldım ve kazananı sipariş ettim. Bunu kendim kurdum ve test edelim. Başarılı. Ve sırayla çeyizlerimi yerleştirdim. Bunlarla o kadar düzenli oldu ki mutfak. Peki ben mutfağı süslemeden bırakır mıyım? Asla. Favori parçaları masanın üstünde yerleştirelim. Evet, limon seviyorum. Ve hazırsanız mutfağın son hali. Bu da gece hali. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumunuzu bekliyorum. Ve daha yapmamız gereken iki ayrı oda var. O yüzden süreci takip etmeyi unutma. Öptüm.